Merhaba arkadaşlar. MERTSULTİ (DIVA) Tarot. Selamlar, sevgiler. Canlarım, güzel enerjilerinizi gönderin. Size şöyle güzel bir kolektifte atalım bugün. Ayrıca mutlu bir hafta sonu diliyorum. Musmutlu olun arkadaşlar. Şimdi bugünkü kolektifimiz ne olsun? Ya ilahi adalet tecelli oldu mu ya? Neler oldu, neler bitti? O aklımızdaki insanlar ilahi adalete uğradı mı? Bakalım mı arkadaşlar? Evet, bu arada arkadaşlar MERTSULTİ (DIVA) Tarot, MERTSULTİ Tarot iki sayfa da benimdir. MERTSULTİ Tarot yedek sayfam arkadaşlar. Burayı da takipleyebilirsiniz. Bu arada e, özel açılımlar için TikTok mesaj bölümü ya da YouTube'yi de takipleyebilirsiniz. YouTube'den de direkt ulaşabilirsiniz. Biliyorsunuz YouTube kanalımda açıldı sevgili canlar. Oradan da takiplemenizi rica ediyorum. Şimdi şöyle bir enerjinize bakalım mı? Nasıl bir moddayız bugün? Bugün hızlı giden bir hayat diyor. Bir anda durağan hale geldi diyor. Hızlı giden bir hayat diyor. Güzeldi her şey diyor. Ahenk güzeldi, frekans güzeldi diyor. Lakin diyor ben bir anda hem maddi olarak hem de manevi olarak bir şeyleri geriye doğru saymaya başladım diyorsun. Ve ben mutsuzum, çok kırgınım. Hayata karşı, insanlara karşı, aslında hayata değil de insanlara karşı kırgınım ve yeniden toparlanmam gerekiyor. Fakat o enerjiyi, o modu kendimde bulamıyorum diyorsun arkadaşım. Ve e, bunu bulamamanın nedeni ise geçmişe takılı kalman diyor. Lütfen geçmişe takılı kalma. Dikiz aynasına bakma arkadaşım. Öne bak, öne arkadaşım. Çünkü yaşadığın haksızlıkların da burada farkındayım. Bunu ilahi adalet tecelli edecek diyerek sen e, sırtını kendine dayayarak yola devam etmen gerektiğini söylüyor kartlarım. Bakalım, bu arada bir adaletsizlik yaşamışsın, ihanet de yaşamışsın ama yani bir kadın tarafından ihanet de var. Fakat bir de e, şahsın ruhu bozuk arkadaşım. Yani aklındaki insanın kişilik ve ruh bozukluğundan dolayı uğradığın bir serzeniş var burada, bir sıkıntı var. Bu sıkıntıları kaldıramıyorsun ve bir hayatla savaş halindesin. Bu savaş haline gelmene sebep olan da aklındaki geçmişteki insan diyor arkadaşlar. Aslında o kadar temiz duygularla sevmişsin, yüreğini avucuna koymuşsun ama o artık artık bir taraflarına sürmüş bu sevgiyi, bu kalbi, bu değeri. Dolayısıyla şimdi de e, mutlu mu diye sorarsan bana, hayır mutlu değil. Pişman mı dersen evet, kesinlikle pişman arkadaşım. Yaptığı hatalardan dolayı pişman. Şu anda o tarafa karşı da sırtı dönük ve meçhulde böyle bir, bir kendini bir kenara çekmiş bir durumda arkadaşım aklındaki insan. Neden çekmiş bakalım.
Hmm. Yalanlar ve onun da uğradığı ihanetler. Sen bunları bir, sen bu olayları da duyacaksın ve çok sevineceksin. Bana yapmıştın, bedelini ödüyorsun diyeceksin arkadaşım. Çünkü neden? İlahi adalet burada tecelli etmiş arkadaşlar. İlk önce parasal, sonra manevi olarak e, böyle sinsile halinde e, deprem dalgası gibi yavaş yavaş vura vura bu şah ve mat olmuş arkadaşım. Olmak üzere de zaten ve çok büyük enerji bitişi var bunda arkadaşım. Bir para kaybı var. Yani beklediği bir paraymış, bu parayı da kaybetmiş ve şu anda yapayalnız. Yapayalnız ilahi adaletin tecellisi çok güzel tecelli etmiş. Etsin. Yani ee, nasıl söyleyeyim size? Helal bir para olmayınca bu para kaybını da yaşamış arkadaşlar size. Hayatına, sizden sonra hayatına aldığı bir insan, bu insanı bulunmaz Hint kumaşı sanmış arkadaşlar. Erkekse erkek, bayansa bayan olarak algılayın. Bulunmaz Hint kumaşı zannetmiş ama maalesef Hint kumaşını bırakın, e, Bursa kumaşı bile değil yani. Bunu ne demek istediğimi anlayın. Atıl çöpe atılmış bir kumaşmış bu. Bu kumaşı e, ipek diye sırtına giymiş köpek olmuş arkadaşlar. Bunu bunu böyle algılayın. Allah da bu adaleti yüzüne vuruyor. Hem de tokat gibi vuruyor arkadaşlar. İçiniz o kadar rahat olsun ki kendi kendine konuşan bir hale gelmiş. Yastığa başını koyduğunda huzursuzluklar ve kendi kendine konuşan, yani böyle şizofrene bağlı bir, bir yapıya dönmüş ve artı bir, bir bedensel sağlık olarak da o kadar böyle yüzündeki nuru almış Allah, sıfatı almış, böyle <clears throat> vücut dengesi, kilo dengesi, her şeyi kaybolmuş arkadaşlar. Hani Allah insanın nurunu alır ya, kalbinin kötü olan insanın Allah nurunu alır ya, aynen öyle. Bu insanların kalbinin kötülüğünü yüzüne vurmuş ve sirayet ettirmiş Allah arkadaşlar. Bu yüzden diyorum ki siz toparlanın. İlahi adalet çok güzel tecelli etmiş ve pişmanlık enerjisinde. Ha, bu safhadan sonra, bu durumdan sonra gelmeyi düşünüyor musun? Ne düşünüyorsun? Bu safhada bunu gördük. İlahi adaletle tecelli oldu. Benimle ilgili ne düşünüyorsun? Ya diyor, ben seninle tekrar dengeyi sağlamak istiyorum diyor. Ama diyor, evet her ne kadar ben hata ettiysem de e, onursuz değilim diyor. Çünkü diyor artık utanıyorum diyor. Sana karşı bu kapıyı çalmakta utanıyorum diyor. Ay utanması var mıymış ya bunca yaptığı hatadan sonra? Peh, Ben çok inanmıyorum böyle insanların e, onurlu, şerefli veya e, utanma duygularının olduğunu. Ben inanmıyorum arkadaşlar. Ama kartlar bunu çıktığı için ben söylüyorum. E, bana sorarsanız utanma duyguları yoktur bunların. O yüzden asla güvenmeyin. Ama kartlar diyor ki utancından gelemediğini söylüyor diyor. Ve ben diyor seninle olan konfor alanımı artık diyor dengeye sağlamak istiyorum diyor. Dengeye getirmek istiyorum diyor. Evet arkadaşlar, buyurun. Aklınızdaki insanın e, ilahi adaletin tecellisi ve dengeyi sağlamak istediği ve size karşı pişman olup dönüş sağlamak istediğini söylüyor kartlarım. Kabul ediyorsanız buyurun abi. Geliyor. Utanıyormuş yazık. Yüzüne peçe taksın gelsin artık arkadaşlar. Siz o peçeyi kaldırıp bakın diyorum. Bana kalsa asla affetmeyin arkadaşlar. Böyle insanları sevmek değil, saçının teline bile dokundurmayacaksın abicim. Bunu söylüyorum. Çünkü başı neyse sonu da öyle gider arkadaşlar. Bunu net olarak söylüyorum. Yani bir insanın başta gittiği olay neyse sonu da öyle gider, düzelmez. Ben bunları söylediğim için belki bana kızıyorsunuz ama ben size doğruları söylüyorum. Bakalım bu, bu, bu kişinin bir duygu enerjisi ne boyutta? Aklındaki nokta noktanın duyguları, enerjisi ne boyutta? He, bak burada da diyor ki ben sana geleceğim de diyor, taviz vermek istemiyorum diyor. Senden takdir görmeyeceğimi biliyorum diyor. Saygısızlık yaptığımı da biliyorum diyor. Tahammül seviyemde düştüğünü de biliyorum diyor. Yani sana yaptığı hataları burada teyit ediyor arkadaşlar. Yani bu hatalara, bu tahammülsüzlüklerini biliyorum diyor. Bu şekilde beni kabul eder misin diye sana e, ricada bulunuyor arkadaşlar. Canım, ah bir tanem gel, rica ettim bana. Kucağımı sana açıyorum deyin arkadaşlar. <laughs> Canlarım şifa olsun. Ne diyeyim? Bugünkü kolektifte böyle. Evet, özel bakımlarımız var arkadaşlar. TikTok mesaj bölümünden veya YouTube kanalım MERTSULTİ DIVA Tarot YouTube kanalımdan da iletişime geçebilirsiniz. Lütfen orayı da takiple, takipleyebilirsiniz. Öpüyorum sizleri.